Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu selem. Ne demek? Yani ödünç ve rehin demektir. Selem ne demek? Selem yani ödünç ve rehin demektir. Bir malı senden para alıyorum. Onun bedeline bir mal koyuyorum. Bir mal sana teslim ediyorum, vaat ediyorum. Tamam, o mal nedir? O aldığım paraya bedel bir, bir nedir? Bir rehindir. Bununla ilgili Efendimiz diyor ki An İbn Abbas radıyallahu anhuma kal kadimen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el medinete ve hum yuslifune fi thimari senete ve seneteyn. Fekale men eslefe fi temrin felyuslif fi keylin ma'lum ve veznin ma'lum ila ecelin ma'lum muttefakun aleyhi ma'a bakiyetil cema'a. Abdullah İbni Abbas Allah ondan razı olsun diyor ki aleyhissalatü vesselam Medine'ye geldiğinde Medine halkı meyvelerinde bir senelik iki senelik selem, selef yapıyordu. Bunun üzerine aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Kim hurmada selef yaparsa, kim hurmada selef yaparsa ölçeği belli, kilosu belli, vadesi belli olsun. Demek ki selemde de şu şart vardır. Kesin ölçeği, kilosu, vadesi, zamanı belli değilse o selem yine caiz değildir, haramdır. Tabi bu selemin ana amacı nedir? İnsanları darlıktan kurtarıp insanları rahatlatmak için. Onun için nedir? Caizdir. Buhari'de diyor ki men eslefe fi şeyin. Evet, kim bir şeyde selef yaparsa. Bu iki hadisten çıkarılan hükümler şöyledir. Bu hadis selemin meşru olduğunu, yani caiz olduğunu ifade eder. Selemin şartları ve önemli esasları şöyledir. Selem akdinin meşru oluşu, alimler bu akdin meşru olduğunda ittifak ettiler, caizdir. Yeter ki şartlar yerine geldi mi selem caizdir. Kıyasa göre caiz değildir. Çünkü selem satış anında mevcut olmayan malı satmaktır.
Selem nedir? Satış anında mevcut olmayan bir malı ne yapmak? Satmak. Bu yüzden gararlı satışlara girer. Ee, evet, mal mevcut değilse, mal hazır değilse o mal belli değildir. O mal garara girer. Diyor ki kıyasa göre caiz değil. Çünkü selem satışı satış anında mevcut olmayan mal satmaktır. Bu yüzden gararlı satışlara girer. Mevcut olmayan bir mal garara girer. Ancak hüküm koyan ihtiyaçtan dolayı buna müsaade etti. Hüküm koyan zat ihtiyaçtan dolayı insanların ihtiyacını gidermek için buna bu cevazı verdi. Çünkü insanın paraya ihtiyacı olur ama o an için satacak malı yoktur. Para ihtiyacı olur, e malı yok. Fakat ileride olacaktır o mal. Bu satış haram kılınmış olsaydı insanlar çok sıkıntıya girerdi. Evet. Ben, böyle nasıl olsa böyle bir mal benim elime gelir. Sen bana on lira ver. O mal geldiğinde ondan sonra bu on lira bedelini o mal sana veririm. Bu nedir? Mal ortada yok. Ben mal karşılığında mecliste peşin senden para alıyorum. O mal ondan sonra geldiğinde sana veriyorum. Seleme müsaade edilmesi faizle mücadele etme yollarından biridir. Çünkü bu akit paraya ihtiyacı olan kişiye faizli borç almadan maksadını elde etme fırsatı vermektedir. Ben senden geliyorum bir para alıyorum. İhtiyacım var. Ama ben bunun bedelinde şöyle bir malım var, gelecek sana vereceğim. Dolayısıyla ben faize bulaşmadan işimi ne yapıyorum? Yapıyorum. Öyleyse demek selem de faizi önlemek için en güzel bir mücadeledir. Bunun cevazına dair pek çok sahih hadis olup üzerinde icma edilmiştir. Selem akdinde paranın akit meclisinde teslim edilmesi şarttır. Selemde ben senden para isterken mecliste o parayı teslim almam lazım. Malı da tayin edeceğim. Hem kilosu, hem ölçü, ölçeği, hem de vakti zamanı. Bir ay sonra mı? İki ay sonra mı? Üç ay sonra mı? O belli, o, o da olacak. Çünkü hadiste malın veres, veresiye olduğu açıkça, açıkça ifade edilmiştir. Mal veresiye olur. Öyleyse her ikisi de veresiye olmaması için paranın peşin olması vacip olur. Ha madem mal veresiye, veresiyedir. Ben üç sene sonra, üç sene, üç sene, üç ay sonra, dört ay sonra, beş ay sonra sana malı veririm. O zaman para mecliste peşin olacak.
O arada vakit de belli olacak. Yani ne kadar zaman. Ve aynı zamanda ölçü ve kilo da belli olacak. Zira Aleyhisselam veresiye ile satmayı, yani mal veresiye bedeli veresiyeyi yasaklamıştır. Evet, dolayısıyla diyor veresiyeyi veresiye ile satmayı, yani ne demek? Mal veresiye bedeli veresiyeyi yasaklamıştır. Yani ben sana mal veriyorum. Üç ay sonra sen de bir ay sonra bana o kadar para ver. Veresiyeyi veresiye vermek caiz değildir. Biri peşin, biri veresiye. Hakkında selem akdi yapılan malın miktarının bilinmesi şarttır. O malın da miktarı olacak, bilinecek. Bu da ölçek ve tartıdan biri olur. Ölçülen veya tartılan bir şey değilse şayet o zaman olur veya başka bir şekilde belirlenmelidir. Maliklerden İbn Battal bu konuda icma olduğunu ileri sürmüştür. Üzerinde selem yapılan malın <coughs> evsafının bilinmesiyle şarttır. Yani satılan malın başkalarından ayrılacak şekilde özelliklerinin belirtilmesi selem akdinin sıhhati için şarttır. Bunda alimlerin ittifakı vardır. Hadiste bu şart açık değildir. Ancak Nas'ın daletinden bunu çıkarmak mümkündür. Çünkü selem yolu ile satılan mal hakkındaki bilinmezliğin ortadan kalkması için kilise, kilesinin veya kilosunun bilinmesi şart koşul, koşulmuşsa diğer özelliklerin bilinmesi elbette şart olmalıdır. Çünkü mal hakkındaki bilinmezliğin ortadan kalkması ve malın tanınması için ilk esas budur. Evet. Demek bu olmazsa selemin hiçbir yöne caiz cevazı olmaz. Vadesi belli olsun. İfadesi selem akdinin sahih olması için malın teslim tarihinin belirlenmesi de yine şarttır. Teslim tarihi belli olmazsa veya hemen teslim edilecekse selem sahih olmaz. Niye? Selem vadedir. Hemen teslim ediliyorsa onun bir manası kalmaz ki selemle ilgili. Selem akdinde malın vadeli olması şart mıdır, değil midir? Konusu ihtilaflıdır. Selemin belli bir zamana kadar olmasını emreden hadisin zahiri ile amel eden üç imam, yani İmam-ı Azam Malik Ahmet'in dahil olduğu cumhura göre şarttır.
Peşin selem ise, peşin selem olur mu? Bakalım. Elinde olmayan satma sahih hadislerindeki temel yasağa uygun olarak yasak olmaya devam eder. Şafiler peşin seleme cevaz verdiler. Peşin selem de olur dediler ki aslında peşin selem aslında peşin selem aldanma ve riskten uzak olduğu için daha sahihtir. Çünkü peşindir. Vadeli değildir. Altı, vade miktarı. Hadis buna bir sınır koymadı. Bu sebepten belirli olmak şartıyla uzak yakın hadisine şamil. Yani selemde eğer vade belli değilse o caiz değildir. Uzak olsun yakın olsun mutlaka o zamanın belirlmesi şarttır. Bu konuda mezhepler ihtilaf ettiler. Hanefiler mutemet görüşe göre bir aydır dediler. En az sele, selem nedir? Bir aydır müddeti. Çünkü bir aydan aşağı peşin hükmündedir. Seleme girmez. Öyleyse selemde vadenin faydasının görülmesi için bir ay olmalıdır. Maliki ve Hanbelilere göre o zaman içinde piyasanın değişeceği bir müddet bir müddet olmalıdır. Malikilere göre en azı üç gün üç gündür. Hanbeliler bu bu çok bu, evet bir buçuk ay takdir ettiler. Hulasa bütün bunlar nedir? Mezheplerin içtihadıdır. Hepsi de güzeldir. Yani hulasa selem vadeli bir mal almak veya satmak. Evet. Yani ama vadeli mal aldığın aldığın sattığın zaman da o vadeli malın karşılığında da üç tane şart vardır. Bir, mecliste para peşin olacak. İki, miktarı peşin olacak, belli olacak. Üç, ne zaman alacağına dair müddeti de zamanda belli olacak. Bunlar olmadığı zaman o selem caiz değildir. Cenab-ı Hak bu şekilde bu hadisleri okuyup anlayıp istifade edip faydalı olan Müslümanlar da eylesin bizleri. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. El Fatiha.